231. sorumuz aşağıda 600 kilometrelik İzmir-Ankara yolunda şehirler arası yolculuk yapan otobüs firmasına ait bilgiler verilmiştir. İzmir'den her saatte bir otobüs, Ankara'dan her 90 dakikada yani 1,5 saatte iki otobüs İzmir'e doğru hareket etmektedir. Otobüslerin hızları sabit olup yolculuklarını 6 saatte tamamlamaktadır diyor. Her iki şehirden aynı anda. Arkadaşlar aynı anda kaç saatte bir çıkıyorlar? Biri 1 saat, biri 1,5 saat. Bunu 2 katı 3 saat, bunun 3 katı 3 saat değil mi? 3 saatte bir çıkacaklar arkadaşlar. Yani ilk başladı 0. saat diyebiliriz. Yani ya da ilk 1. saat içerisinde arkadaşlar birlikte 3 saat bitiyor. Hemen birlikte çıkıyorlar. Sonra 6. saatte, sonra 9. saatte böyle devam ediyor arkadaşlar. Bize ne diyor? Aynı anda 5. kez harekete başladıklarında 12 saat bittiğinde arkadaşlar 12 saatten sonra 5. harekete başlarlar. 12 saat atıyorum 1 saniye diyebilirsiniz. Hemen harekete başladı arkadaşlar. Yani kaç saat tamamlanmış oldu? 12 saat tamamlanmış oldu. Bu 12 saatte arkadaşlar İzmir'den çıkanlara bakalım. İlk arkadaşlar 6. saatin sonunda Ankara'ya varır. 6 saatte gidiyor diye ilk başlayan 6. saatin sonunda. Sonraki 7. saatte arkadaşlar. Sonraki 8. saatte, sonraki 9. saatte, sonraki 10. saatte, sonraki 11. saatte ve en son 12. saatte varır arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane arkadaşlar. 7 tane otobüs Ankara'ya varmış olur arkadaşlar 12. saat içerisinde. Peki İzmir'e varanlara bakalım arkadaşlar. İlk çıktılar 6 saatte, 6. saatte varırlar arkadaşlar. Diğeri 7 değil 1,5 saat arayla çıktıkları için 7,5. saat diyelim arkadaşlar. Sonraki 9. saat, sonraki 1,5 daha ekledik 10,5, 1,5 daha ekledik 12. saatte varır arkadaşlar. 5 tane var ama her birinden 2 tane geliyor. Dolayısıyla 10 tane otobüs de İzmir'e varmış olur. Toplam varan otobüs sayısını soruyor bize. 7 artı 10'dan da 17 olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız D seçeneğidir deriz.